Burası Trabzon'un Of ilçesinde yapımı devam eden Mahmud Efendi Külliyesi. 3000 metrekarelik bir alanda yapılan bu eser tamamlanmak üzere. Bugüne kadar çok değerli desteklerinizle bu noktaya ulaştık. Şimdi bu eseri tamamlamak için son bir gayrete ihtiyacımız var.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
60 araç kapasiteli kapalı otopark ve her biri 600 metrekarelik 2 adet çok amaçlı salon inşaatımız devam ediyor. Profesyonel seviyede hazırlanan mutfak ve soğuk hava depolarımız tamamlanmak üzere. 240 kişilik erkek medresemizin iç bölüm inşasında birçok eksiğimiz bulunuyor. Bu büyük eseri bir an önce tamamlayıp hizmete açmak için sizlere ihtiyacımız var. Of İlim ve Kültür Hizmetleri Derneği.